Karabacak Yumurta 1970'li yılların sonundan bu yana gıda sektöründe hizmet vermektedir. Firmanın Balıkesir Bandırma'da bulunan Avrupa standartlarındaki tesisleriyle günlük 300 bine kadar üretim kapasitesi bulunmaktadır. Karabacak Yumurta Satış ve Pazarlama Müdürü Serdar Duruk'tan çalışmaları hakkında bilgiler aldık.
Firmamız Bandırma'da olmakta, üretici firmayız. Üretim yapan bir firmayız.
Ne zamandan beri yapılıyor efendim? Siz Mardin'de ve Edincik'te olduğunuzu biliyorum.
1970'li yılların sonundan beri biz yumurta üreticisi olarak çalışıyoruz. Son 7 senede İstanbul'da pazarlama işine girdik. Ve son 2 yıldan beri de ihracat yapmaktayız. Bizim son sistem bir üretimimiz var. Son sistem olduğu için Avrupa standartlarında üretim yapıyoruz. Aşağı yukarı günlük yumurta ürettiğimiz kadar satıyoruz.
Evet, ne kadar üretiyor şu anda efendim?
Ortalama 200-300 bin arası değişiyor bu oran.
Evet, anladım. İşin durumuna göre.
İşin durumuna göre hayvanların yumurtaya girme dönemi farklı oluyor. Bazıları geç giriyor, bazıları erken giriyor. Değişiyor yani.
Serdar Duruk son olarak bundan sonraki hedeflerine değindi.
İleriki zamanlarda likit yumurta işine girmeyi düşünüyoruz ama şu anda öyle bir aşamada değiliz yani.
Ama evet, yani bu
Ama ileriki dönemlerde inşallah girmeyi düşünüyoruz oraya.
ya projemizde, belki şeyimizde, düşüncemizde var.
Evet, projemizde, yatırım projemizde bu var. Şu anda üretimimizi arttırmayı düşünüyoruz. Bir Orta Doğu pazarı var. Talep var Orta Doğu pazarından ihracat. İhracat yapıyoruz. Haftada ortalama bir tır ihracatımız var. Bunu 2 tırı, 3 tır yapmak istiyoruz. Onun için de üretimimizi ileriki dönemlerde arttırmak istiyoruz.